Selam gençler, Dumanlı Herif kanalındasınız. Bugün yine City Car Driving'deyiz. Altımızda bugün çok efsane bir araç var. Hudson Hornet diye geçiyor. Bilin bu Mafya ikilerde falan oyunda, daha doğrusu Mafya iki oyununda geçen arabalar gibi bir şey. Araba coupe, yani iki kapılı. Da ya şekle bakın. Yani hasta olmamak imkansız. Abi acayip detay var. Bu yandaki çıtada mesela Hornet yazıyor şu an. Farın üstündeki o krom aksesuarlar, ön tamponun orası, kaputun ortası, cam çerçeveleri, kapı kolları, ne bileyim jant kapakları, tamponlar. Allah'ım ya Rabbim, ne güzel bir şeysin sen ya. Hasta olmamak mümkün değil. Bir de içine doğru. Şöyle göstereyim. Her şey manuel abicim. Aynalar yok. Zaten o yıllarda ayna yoktu, dikiz aynası sonradan geldi. İşte yetmişlerde üretilen arabalarda sağda yoktu, solda vardı. İşte sonrasında da işte iki yanda da koymaya başladılar falan. Şu ön konsoldaki işte krom levhalar, üstündeki yazılar, işte pedallar falan. Aracın vitesi, e, mouse çıkıyor mu burada? Yok, çıkmıyor. Şeyde, yani direksiyonun orada böyle koldan üç vites şeklinde. Yani dördüncü vites bu arabada olmayacak. beş de olmayacak <laughs> dolayısıyla. Geri vites ve üç ileri şeklinde olacak. Göstergeler de çok orijinal bakın. Hani yani direksiyon zaten böyle tam eski moda bir şeydi. Göstergenin sağ tarafındaki saati gösteriyor sözde. Ortada sıca-, motor sıcaklığı, yani su sıcaklığı ve işte yakıt var. Soldan iki de hani bu sıfırdan on ikiye kadar olan aracın hız göstergesi. Yani çarpı on olarak düşünün. İşte on bir yüz on yapıyor falan. Böyle ilginç, <laughs> güzel bir araba olacak. Önce dışarıdan sürelim ya. Ee, şu açıyı değiştirirsem olur herhalde. Biraz da geriye. Heh. Hazırsak ben hazırım. Birinci viteste otuz iki yapıyor. <laughs> ikide yetmiş altı. Bu da son vites zaten.
Tam bir klasik ya, şuna bak. Şimdi aa, gösteri ya. Şu eski arabaların kaputlarındaki bu görsel şeyler efsane yani. Bu beş yüz altmış sel kullandığımızda da olmuştu biliyorsunuz. O Mercedes logosu önde. Bayağı bir hoşuma gitmişti. Gösterge on bir buçuktan sonrasını göstermiyor. O yüzden orada takılmış. Top speed yüz elli bir. Daha gitmiyor. Zaten kadranı aşmış oldu. dörde atayım. Gördüğünüz gibi yok. Araba keyifli. Yani bir gemide bu. Gürültüyü biraz kısalım. Boşa saldık arabayı. Hadi bakalım. Buna nasıl bir türkü söylesem diye düşünüyorum şu an. Ha, bakın hızımız yüze düştü, doksan sekiz. Göstergede ona yaklaştı. Frenler zayıf ama en azından böyle kızaklama falan yapmıyor. O açıdan takdiri hak ediyor. Biraz şey de var ya, önde üçgen bir logo falan eşliğinde gidiyorsun, böyle Illuminati gibi yani. Onlar mı yapmış nedir bilmiyorum. Yalnız bu açıdan kullanmanın keyfi yani özellikle bu eski araçlarda çok başka, çok keyifli. ellilerde hangi şarkı türkü vardı lan? Aklıma şarkı türkü gelmiyor vallahi. Bir Neşet Ertaş vardı rahmetli. Ya onun da babası vardı. Neşet Ertaş bile yoktu. Akar gözümden sen gizli gizli. Bu araba Türkiye'de olsa kesin L P G'yi taktırıp mundar etmişlerdi yani.
Yani harbiden güzel araç. Başka bir şey demiyorum. Amca gel bak, bu tam senin gençlik yıllarından, gel. Gel bir tur attırayım sana, gel. Aa, <laughs> yaptı. İhtiyar sesi biraz daha farklıymış. Güzel, değişik oldu. Şimdi ben bir de makas yapacağım bununla. Her arabayla yaptık, bunu yapmazsak olmaz. Trafiği açıp geliyorum. Hazır mıyız gençlik? altmış yaşındaki ihtiyar delikanlımız Hudson Hornet'le makas atacağız. Atabilirsek. Yola çıkarken tabii dikiz aynamız falan olmadığı için hiçbir şeye bakamadık. Öyle Allahlama çıktık yani. Zaten üç vites. Değil mi? Türkiye'de olsa buna L P G takarlardı. Arkaya da yazarlardı cama. Sen beni bir de gençliğimde görecektin falan diye. Yalnız şaka maka yüz elliye çıktık ya. Ha, bu frende bu kadar. <laughs> Yapacak bir şey yok. Araba da hani ufak tefek bir şey değil. Yani sığamaz muhtemelen şöyle aralara. Dedim ve kaza yapmadan geçtim. Ben en iyisi konuşmayacağım abi. Ağzımı açtığım şeyin tersi oluyor. Vay be. elli model Hudson kullanmak da varmış kaderde. Lan girme oraya be. Yavrum klasik arabayı mahvettim senin yüzünden. Sen bizi bahçede gördün, bahçıvan mı sandın birader? Gel. Heh. Oy. Bahçıvanmışız. O da kaldı ama. Bak orada.
Ha, yürü bakalım. Bu Hudson şey olabilir ha. İngiliz malı falan olabilir. Amerikan olmayabilir. Sallamış olmayayım da. Ee, bir klasik araba alıp da lastik yakmamak olmaz. Bir burnout deneyelim. Tek elle makas atıyoruz birader. Şöyle çimlik alana doğru geçeyim. Kimseye zarar vermeden. Güzel arabaya. Stop etti. Sanırım bunu da başaramayacağız. Şimdilik benden bu kadar. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere diyorum. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, like atmayı, yorum atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.